Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda arpspoof yöntemi ile Man in the Middle saldırısını gerçekleştireceğiz. Man in the Middle yani ortadaki adam saldırısını ARP tablolarını zehirleyerek yani arpspoof'la yapmaya çalışacağız. Şimdi öncelikle elimdeki görselden sizlere anlatmaya çalışacağım. Şurada da görüldüğü gibi bir bilgisayarla modem arasındaki orijinal bağlantıyı koparıp sanki kendimiz modemmiş gibi davranacağız. ARP tablolarını bu şekilde zehirleyeceğiz. Kendimizi modemmiş gibi gösterip trafiği üstümüzden geçirteceğiz. Öncelikle şunu da bir gösterelim. Burada da normalde iki bilgisayar arasındaki iletişim switch üzerinden, yani bilgisayar switch'e başka bir bilgisayarla iletişim kurmak istediği zaman switch'e bu bilgisayar kim biliyor musun diye bir paket gönderiyor. Bu paket switch'e ulaşıyor. Switch kendi tablolarından bakıp sonra işte sen aradığın hedefin bu, buna ilet paketini diye gönderiyor, yönlendiriyor oraya. Şimdi burada gösterildiği gibi biz araya girip iki bilgisayar arasındaki iletişimi de kendi üzerimizden geçirebiliriz. Yani bir ARP paketi tasarlayıp, ARP request paketi tasarlayıp bu bilgisayara ben işte IP'si 10.0.0.7 olan kullanıcıyım. Buna da ben 10.0.0.01 kullanıcısıyım diye belirtecek. Yani bu şekilde artık switch'e gerek kalmadan ortadaki adam olacağız. Şimdi normalde Bob'un gönderdiği bir paket switch'e ulaşmadan önce ARP request paketleri broadcast olarak yayın yapıyor. Yani bunu işte switch kim gibisinden ya da bu kullanıcı kim gibisinden gidip soruyor. Biz de burada işte karşıdaki kişi biziz, paketleri bize yolla gibisinden gönderiyoruz. Aracı oluyoruz sadece. Buradan tasarladığımız ARP paketlerini Bob'tan alıp Alice'e gönderiyoruz. Şimdi saldırımıza geçelim yavaştan. İlk başta ayarlamalarımızı yapalım. Şöyle bir hemen Linux'umuza girelim. Şuradan bir ikisi için sanal bir ağ oluşturacağım. İki bilgisayarımı Windows'la Kali'yi buraya bağlayacağım. Öncelikle tercihlerden A'ya geliyoruz ve Net Network'ü seçiyoruz. Tamam dedikten sonra ayarlara gidip Kali'mizi net ağımıza bağlıyoruz. Yeni oluşturduğumuz Net Network'e tamama tıklayıp Kali'de hemen Network Manager'ı restart diyoruz.
Bir IP kontrolü yapalım. Tamam, IP'mizi aldık. Hemen diğer bilgisayarımızı da başlatıyoruz. Diğer makinemizde. Ardından saldırımıza geçiyoruz. Fakat bunun ayarlarını yapmadan başlattık. Şöyle bir. Buna da net ağını seçip ikisini aynı ağa bağlıyoruz. Ardından saldırımızı gerçekleştiriyoruz. Yani tamamen sanal ortam, sanal ağlar üzerinden saldırımızı gerçekleştiriyoruz. Gerçek ağlar üzerinde bunu yapmıyoruz kesinlikle. Tamam, Windows'umuz da açılıyor. Kalemiz zaten açık. Öncelikle bir gateway adresimizi öğrenelim hemen. Tamam, 10.0.2.1, yani bu modemimizin IP'si bu. Saldırımı zaten bunlar üzerinden gerçekleştireceğiz. Birazdan bahsedeceğim zaten. Windows'umuz açıldıktan sonra Windows'umuz başlatılıyor. Windows'umuzda IP aldıktan sonra saldırımıza başlayacağız. Biz ağ üzerinden Man in the Middle saldırısı gerçekleştireceğiz. Yani ağ üzerindeki trafiği kendi üstümüzden geçirip kurbana sanki modemmişiz gibi davranacağız. Gelen trafik kendi üzerimizden akacak. Biz de buradan veriler elde etmeye çalışacağız. Anlamlı veriler ya da internet trafiğini ele geçirmeye çalışacağız. Açılıyor. Açıldı, tamamdır. Şunun da bir IP kontrolünü yapalım. Tamam, bunun da IP numarası atandı. Artık saldırımıza başlayabiliriz. Şimdi öncelikle Kali'nin içinde bulunan arpspoof tool'unu kullanacağız. Buradan bir interface belirlememiz lazım. Biz şu an interface olarak ETH0'dayız. Şöyle bir gösterelim onu da.
Şurada görüldüğü gibi ETH0 interface'ini kullanıyoruz. ETH0 yazmamız lazım. Ardından bir target belirlememiz lazım. Yani hedef belirlememiz lazım. Onun için de tekrardan şeyimiz zaten 10.02 olması lazımdı. Gateway adresimiz. İlk başta gateway yani modemimize istekte bulunacağız. Şunu direkt kopyalayıp yapıştırayım. Uğraşmadan. Ardından kurbanımızın IP'sini zaten az önce görmüştük. Yani öğrendiğimizi varsayalım. Zaten NetDiscover ya da Nmap ile ağı tarayarak da bulabiliriz. Biz bu işlemleri yaptığımızı varsayalım. Video fazla uzamasın. Hemen zaten kurbanımızın IP'sini az önce görmüştük. Bu şekilde ARP paketleri göndereceğiz. Tabi şuraya da bir clear atıp burada da farklı bir işlem yapmamız lazım. Arpspoof tekrardan. Arpspoof. Buraya da bir interface belirlememiz lazım. Şimdi zaten üstünden geçeceğim. Tekrardan anlatacağım bunları. Burada da ilk başta kurbanın IP'sini girmemiz lazım. Sonra da gateway adresimizi 10.0.2.1 şeklinde girip bu saldırıyı başlatmamız lazım. Şimdi burada arpspoof tool'unu kullanarak interface'imizi seçtik. Ardından bir hedef belirledik. Yani ilk başta modeme diyeceğiz ki biz bu bilgisayarız. Ardından da bilgisayara diyeceğiz ki biz modemiz. Yani ARP tablolarını zehirleyeceğiz. Ardından gelen trafiği kendi üstümüzden geçireceğiz. Şöyle hemen bir Windows'ta da bir kontrol edelim. ARP tablosu ne durumda? Sonucu görebilmek için, yani doğru olup olmadığını görebilmek için. Şöyle arp-a diyorum. ARP tablomuz bizim, yani modemimizin şöyle MAC adresi şurada görüldüğü gibi kendi MAC adresimize bir bakalım. Daha doğrusu şu şöyle kalsın şurada. Saldırı yaptıktan sonra karşılaştıralım. Bakalım herhangi bir değişiklik olacak mı? Şöyle şimdi ARP paketlerini göndermeye başladım. ARP reply paketleri. Biz şöyle bir yeni sekme daha açalım. Ifconfig yapalım. Şöyle şu da şurada dursun. Biraz karıştı ama idare edeceğiz artık. Şimdi tekrar bir CMD açıp karşılaştıralım. Bakalım neler değişti bu ARP tablolarında ya da herhangi bir değişiklik var mı? Saldırımız sonuç verdi mi? Buna bakalım.
İki sanal makineyi bir anda çalıştırınca tabi biraz kastırıyor. Şurada eskisi bu zaten. Şuradan arp -a diyeceğiz. Değişen bir şey var mı? Kontrol edeceğiz. Şurada görüldüğü gibi arp tabloları değişti. Arp tablosu daha doğrusu değişti. Önceki arp tablomuz şu şekildeydi. Yani modemimizin MAC adresi şu şekildeydi. 5254 ile başlıyordu. Şu an MAC adresi değişti. Yani bizim yolladığımız arp reply paketleri arpspoof saldırısı işe yaradı. Buradaki fiziksel adresi değişti. Yani MAC adresi kendi MAC adresimizle değişti. Şöyle şunu da şöyle çekelim. Şöyle 08 00 diye bizimki başlıyor. Şuradan da görüldüğü gibi 08 00 şeklinde MAC adresimiz değişti. Şuradan kontrol edebilirsiniz. Yani bu saldırının manuel şeklinde yapmasını gösterdik. Yani şimdi burada Wireshark ya da ağ analiz araçlarından herhangi biriyle ağ trafiğini izleyebiliriz. Fakat biz başka bir framework üzerinden ilerleyeceğiz. Bir o yöntemi de göstereceğim. Şimdi şu manuel olarak yapılma şekliydi. Biz tekrardan Kali'mize geçip şunların tamamen hepsini kapatacağız. Şöyle tekrardan bir terminal açıp bir framework ile çalışacağız. Man in the Middle Framework'ü. Bu framework'ü tabi indirmemiz lazım ilk başta. Apt get install mitmf diye bu framework'ü indiriyoruz. Ardından saldırımızı gerçekleştireceğiz. Pardon. T'ye bastım. Y'ye basacağım ama. Kurulumu yapsın. Zaten fazla uzun süreceğini zannetmiyorum. Bir problem olmazsa. Bu Man in the Middle Framework sayesinde saldırımızı otomatize bir şekilde yapıp bilgileri, zaten bilgi veri akışını bir terminal penceresinde göreceğiz. İşlem uzun sürmemesi lazım. Bekliyoruz. Burada ne gibi önlemler alınır diye bahsedeceğiz zaten. Bunun dışında bir saldırımız daha var. Onu da gerçekleştireceğiz. Zaten ileride verimli sonuçlar alamadığımızı göreceğiz. O kısmında göstereceğim yani. Bazı daha doğrusu güncel tarayıcılarda verim elde edemeyeceğiz. İnternet trafiğini ele geçirmek için. Yani tarayıcı üzerindeki trafiği, bilgileri, verileri yakalamak için.
Ben fazla uzun sürebilir diye bir durdurayım isterseniz. Bitince tekrar başlatayım. Devam edelim. Fazla video uzamasın. Yeterince uzun olacak zaten. Evet arkadaşlar, yüklendi Man in the Middle Framework'ümüz. Şimdi ben böyle yazdım, açıldı, bir kontrol ettim. Hemen saldırımıza bir geçelim. Man in the Middle nasıl kullanılır Man in the Middle Framework'ü? Şimdi öncelikle mitmf diye bildirmemiz lazım. Ardından tire tire arp tire tire spoof, ardından gateway adresimizi yazmamız lazım. 10.0.2.1 şeklinde. Ardından target belirlememiz lazım. Yani bir hedefimiz olması lazım. Bunun için de kurbanımızın IP'sini yazıyorum buraya. Az önce dikkat ederseniz iki pencere açıp iki pencerede işlem yapmıştık. Burada öyle bir şey yapmayacağız. Sadece bir pencerede işimizi halledeceğiz. Bir iki satırlık kodda hemen hemen. İnterface'imizi belirlememiz lazım. ETH0 diye zaten bakmıştık ona. Şimdi yeni bir pencere açıp bir ayar yapmamız lazım. Yeni bir terminal içinde şöyle yazayım, ondan sonra ne anlama geldiğini hemen söyleyeyim. Sys net IP versiyon 4, ardından bu şekilde bir kodumuz var. Bunun anlamı yönlendirme işlemlerini açıyor. Yani şu an şu konumdaki belgenin içinde 0 yazılı. Biz yani yönlendirmeler kapalı. Kendi üzerimizdeki veri akışını kendi üzerimizden geçirmek için, bunları görebilmek için bunu aktif bir hale getirmemiz lazım. Biz de o içindeki dosyanın, daha doğrusu bu dosyanın içine 1 yazacağız. Yani yönlendirme aktif olacak. Şimdi tekrar bunu yapıştıralım bakalım. Bir problem çıkmadı zaten. Ardından saldırımızı başlatabiliriz. Şunda bir işimiz yok. Herhangi bir yanlışlık yapmadıysak saldırımız başarıyla gerçekleşecek. Bu arada biz de Windows'a geçmeye başlayalım. Tarayıcıyı açalım. O zamana kadar zaten herhalde ancak açılır. Epey kastırıyor. Framework'ümüz çalışıyor. Kendine gelsin.
Henüz başlatamadı kendini. Bu kadar uzun sürmemesi lazım normal şartlarda. Ben de bekliyorum merakla sonucu. Tamam, tamam. Şurada gördüğümüz araçların hepsini aktif hale getirdi zaten. Şurada belirttiği araçlar. SSL triple SSL engellemeye çalışıyor. Yani şey yapıyor. DNS ile DNS yönlendirmeye çalışıyor. Tabii şu an şunu aktif olarak kullanmıyoruz. Videoda epey uzuyor, farkındayım ama şu an benim elimde olan bir şey değil. Ben de bekliyorum sonuç alabilmek için. Şu an bu Man in the Middle Framework'ümüz hazırda bekliyor. Yani bir tarayıcı açılırsa sonucu göreceğiz. Tabi internette bu arada bize problem çıkarmazsa. Şu an her şey üst üste geliyor. <laughs> Şeyler oluyor. Yavaş yavaş olmaya başlıyor. Tarayıcı da açıldı. Bir yandan da interneti halletmeye çalışıyorum. Şurada zaten hemen bir şeyler olmaya başladı. Tarayıcıyı açar açmaz MSN falan yazıyor. Zaten biz de şu an MSN ekranındayız. Şu an bilgisayardan <laughs> sesler falan çıkmaya başladı. Bunların RAM'ini yanılmıyorsam çok ayarladım ben. İkisinin de RAM'ini biraz fazla ayarladım. Daha doğrusu Linux'u zaten yüksek RAM'de kullanıyordum. Düzeltmeden yapınca, iki sanal makinede çalıştırınca epey bir şu an RAM harcıyorum. Bir şeyler oluyor. Hadi bakalım. Şuraya hemen, video uzadı zaten. Şöyle bir şeyler yazalım hemen. Hareketlenmeler var mı onu da kontrol edelim. Evet, bir şeyler var. Bir şeyler oluyor. Şimdi kontrol edeceğiz zaten. Orada işlemler yapıp. Şuraya bir hesap girelim. Gmail hesabımı girip deneme yapacağım. Bakalım verileri çekebiliyor muyuz? Şifremize hemen girelim. Tabii ki yanlış şifre.
şeklinde bir oturum aç diyelim. Tamam. Şimdi kontrol edelim bakalım verilerimizi burada var mı? Yani yakaladık mı? Zaten hemen şurada bir şeyler gördük bak. olgucangüden@gmail.com, password 123456789 şeklinde Google Gmail üzerinden giriş yaptığımızı söylüyor bize zaten. Şöyle bütün gezindiğimiz siteleri mail.google.com şeklinde ilk başta Gmail adresimizi yazdık, ardından şifremizi yazdık. Hepsini yakaladı. Burada şöyle şu şekilde zaten fazla uzatmayalım şunu. Hemen bir Google Chrome'da da yapalım bakalım orada olacak mı? Epey uzadı video zaten. İnşallah Google Chrome'da da şu şekilde olmaz diye düşünüyorum. Hemen şuraya da Google Mail diye yazalım. Burada bir şeyler var mı? Burada da sanki kendine gelirse, işlem yapmaya başlarsa sonuç alacağız da. Bu tarayıcı yap tekrar başlatmam gerekebilir. Şöyle. Kaç dakika oldu? 25 dakika, epey uzadı bu video. Bunu da hemen yapıp olmadığını size göstermek istiyorum. Ardından şöyle bir teknolojiden bahsedeceğim. HSTS diye. HTTPS trafik güvenliği şeklinde bir korumadan, yeni bir teknolojiden bahsedeceğim. Tabii şunu yapamadığımızı görebilirsek. Hatta ben bahsetmeye başlayayım bile. Şimdi arkadaşlar birazdan göreceksiniz zaten. Google Chrome üzerinden ya da şu an Windows 7'de çalışıyoruz. Yani eski bir tarayıcı üzerinden, hatta açtığımız zaman bile bazen bize hata veriyor. İşte çok eski bir tarayıcıyı kullanıyorsunuz diye. Biz de yani yeni Windows 10'larda ya da internet tarayıcıda, daha doğrusu yeni tarayıcılarda bu teknoloji gelişti, HSTS diye. Bu HTTPS trafiğinin güvenliğini sağlıyor. Yani normalde biz SSL strip ile HTTPS uzantısını, yani bağlantısını, SSL trafiğini downgrade edip HTTP'ye çeviriyoruz. Yani HTTP olarak verileri hani şifresiz olarak ele geçirebiliyoruz.
İşte yeni bu teknoloji türedi. Bu teknolojiyle artık bu Man in the Middle saldırılarını gerçekleştiremiyoruz. Daha doğrusu kolay kolay gerçekleştiremiyoruz. En azından arpspoof için direkt doğrudan bilgileri çekemiyoruz. Tabi farklı yöntemler uygulayacağız. Bir sonraki videomuzda zaten bir farklı yöntem üzerinden çözümler üretmeye çalışacağız. Bu olduysa hemen göstereyim. Olmadıysa da artık yapacak bir şey yok. Daha doğrusu olmayacak burada da. Hani göstereyim en azından olmadığını. Şu yanıt vermiyor. Tamam, bu şekilde kalsın. Zaten olmayacak burada, deneyeceğiz. Yine Gmail üzerine gireceğiz. Şifremizi falan yazacağız. Bir sonuç elde edemeyeceğiz. Verileri çekemeyeceğiz. Encryption olarak gelecek bize. Yani şifreli olarak elimize geçecek. Okuyamayacağız verileri. Az önce olgucangüden@gmail.com olarak gördüğümüz, şunu kapatalım. Gördüğümüz bilgileri orada elde edemeyeceğiz. Herhalde yeni yeni düşmeye başladı Chrome şu şekilde buraya. Biz de kapattık zaten, yapacak bir şey yok. Şu şekilde verileri ele geçiremeyeceğiz. Nerede? Şurada. O yüzden bu teknolojiden bahsettim. İşte bir sonraki videomuzda zaten farklı alternatif olarak ne gibi saldırılar yapabiliriz, nasıl bir şeyler yapıp da kullanıcıyı farklı şeylere yönlendirebiliriz gibisinden konuşacağız zaten. Bu video yeterince uzadı. Fazla da uzamaması adına kendinize iyi bakın. Esen kalın arkadaşlar.